Şimdi özellikle şu ilk bakışta tabii üniversiteniz hakkında ciddi bir yorum yapabilecek kadar gezmedim açıkçası ama yine şeyde Anadolu'nun sözleri vardır hani at sahibine göre kişner diye. Şimdi rektörümüzü görünce gerçekten onun o enerjisinin, o sağduyusunun, vatan millet sevgisinin, kültür sevgisinin yayıldığına inanıyorum intiba olarak tabii ki. Şu dikkatimi çekti bir de, sanatı ve bilimi yan yana getirmiş olması. Yani böyle organizasyonlar belki de ilk kez karşılaşıyoruz biz. İlk midir hocam?
Evet efendim.
Şey olarak. Evet. Yani benim hani iddialı konuşmayayım diye ama gittiğimiz üniversite konserlerine gidiyoruz. Çünkü gençler türkü dinliyorlar. Her ne kadar türkü dinlenmiyor, gençler dinlemiyor gibi en azından dinlendiğini yansıtmadığı için medya, insanlarımızın haberi yok ama biz çok şükür hem yurt dışı hem yurt içi gezilerimizde, hatta bir Fransa'da bir konserde hocam, Fransız bir gazetecinin dikkatini çekmiş. Diyor ki konseri genelde diyor sanatçıya göre bir dinleyici kitlesi olur. İşte popçuysa daha kıyafeti, saçı, başı hani anladınız. Ondan sonra şimdi diyor sizin konsere dikkat ettim. Çocuklar da dinliyor, gençler de dinliyor, yaşlılar da dinliyor, orta yaşlı. Herkes bu ne? Bu dedim türkünün gücü. Türkünün böyle bir gücü bizim genlerimizdedir bu. Türkiye'den gelir biliyorsunuz. Türkiye'ye ait. Bizle ilgili ne varsa müzik türü olarak bakmamak lazım. O bir yerinden yakalıyor hepimizi. Ay'a da çıksak bağlamanın sesini duyduk mu, bir mey sesi duyduk mu, bir kabak kemane bir şey duyduk mu, o sen ister iste ister isteme ben muhakkak içinizde bir şeylerin kıpırdanacağına buna inanıyorum. Çünkü insan insandır her zaman. Bilimle dediğim gibi birleşmesi çok güzel. O bakış açısı çok güzel. Bizi dünyada gerçekten kurtarıyor. Zaten bizim dinimiz de bilime çok atıfta bulunuyor. Bakmayın birileri bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama zaten okuyla başlayan da biliyorsunuz bir dinimiz var. Hepsini inşallah Türkiye'nin hemen yarını ve aydınlar, hani bu sözde aydınlardan değil, gerçek aydınlar yetişecekler ve bunun parsasını toplayacağız inşallah, öyle diyeyim. Şey gibi hani bir sigara içen bir çocuk vardır. Gençtir, sigaraya başlamıştır. Bellidir sonu, ciğerlerinde problem olur. Bir de ne bileyim oksijenli bir ortamda yetişiyor. İşte ne bileyim eğitimini güzel alıyor. Onun ileride toplumu böyle yetişti. Yani burada oksijen bol, öyle gördüm. Ama bu mecazi bir oksijen anlamında. İlim yuvası. Ben böyle çok yolum kesişiyor da bir yerde gidiyorum. Hocam işte bizim üniversiteye gelmiştiniz. Biz orada konserdeydik. İşte burada göreve başladım. Doktordur, avukattır falan diye. Çok önemli bir yuva. Geleceği şekillendiren, hemen yarının anne, babası, işte dediğimiz gibi doktoru, sanatçısı bilimle birleştirmesi çok hoşuma gitti. Ben de 12 sene öğretmenlik yaptım. Aşağı yukarı 27 senemde okullarda geçti. Ama böyle sizler gibi değerli insanların iltifatıyla da böyle oldu. Konserlere çıkmaya başladı. Yoksa biz akademi tarafından devam edecektik ama bu da bir görev, bu da bir öğreti. Bunu da doğruya kullanmaya çalışıyoruz. Ben teşekkür ederim hocam, başta olmak üzere herkese.